İsrail'de yedi Ekim'den sonra sigara içme oranı arttı. Jerusalem Post'a konuşan İsrailli Profesör Neville Berkman, A B D ve Avrupa'da sigara içme oranları düşerken yedi Ekim Hamas operasyonu sonrası İsrail'de sigara içenlerin sayısının arttığını söyledi. Profesör, İsrail'de sigaraya karşı yeteri kadar çalışma yapılmadığını vurgularken Tel Aviv Üniversitesi'nin raporuna göre ülkede her yıl sekiz bin kişi sigaradan dolayı ölüyor. yedi Ekim sonrası ülkede sigara kullanımının artmasının bazı tahmin edilen nedenleri var. Birincisi, yedi Ekim saldırısıyla şoka uğrayan işgalciler arasında stres ve kaygı artışının yaşanması, tekrarından korktukları için geçici bir rahatlama sağlamak amacıyla nikotine yönelmiş olabilirler. yedi Ekim sonrası kırk altı bin işletmenin kapandığı ve en az altı yüz bin İsraillinin Avrupa'ya gittiği düşünüldüğünde ülkedeki mevcut ekonomik durum ve belirsizlik de stresle birlikte sigara kullanımını tetiklemiş olabilir. Yine asker sayısının artması ve yedek askerlerin de göreve çağrılmasıyla birlikte katil askerler arasında da sigara kullanımı stres atma aracı olarak yaygınlaşmış olabilir. yedi Ekim sonrası en az kırk iki İsrail askerinin travma sonrası stres bozukluğu nedeniyle intihar ettiğini hatırlatalım.